Hepinize selamlar dostlarım. Bugün Euro iki bin yirmide yolumuza kaldığımız yerden milli gururumuz, millilerimizle devam ediyoruz. Gruplardan ikinci olarak çıkmıştık. Hatırlayacağınız üzere maalesef İsviçre'ye mağlup olmuştuk ve gruplardan ikinci çıkmıştık. Rakibimiz de birinci eleme turunda Danimarka olmuştu. Bugün millilerimizle Danimarka karşısındayız. Dilerseniz dostlarım direkt başlayalım. Danimarka'yı geçip yolumuza devam etmek istiyoruz. Haydi bakalım. Evet, Amsterdam'dayız.
Well, it's knockout time. It is still, of course, just a game of football, but it is a different game of football in terms of its mood.
Johan Cruyff Arena'dayız. Birinci eleme turu maçı.
I don't think that you could get away with telling any of these players, let alone the crowd assembled here, that this is anything like what went before.
Gruplardan çıktık. Yolumuza devam ediyoruz dostlarım.
As far as winning the competition is concerned, every game from this point on is win or bust. It is knockout football time.
Muazzam bir atmosfer var Amsterdam'da.
No question that this is one of the great capital venues of the Netherlands, the Johan Cruyff Arena, Amsterdam.
Ve Danimarka Milli Marşı okunuyor. Danimarka'nın kadrosu da yine güzel isimlerle dolu.
And we rise now for the Danish national anthem.
Kalede Schmeichel var. Orta sahada Christian Eriksen var. Forvet'te hücum hatlarında Yusuf Poulsen gibi güzel kaliteli isimlerin olduğunu biliyoruz.
Well, they have thrown down the gauntlet with that anthem.
Evet ve İstiklal Marşımız dostlarım.
Now to match it.
Tabi Danimarka'da kaliteli isimlerin olduğunu söylediğim ancak bizim ilk on birimiz zaten hepsi kaliteli. Milli gururumuz zaten kalite kokuyor. Bugün de o kaliteyi sonuna kadar hissettireceklerine yürekten inanıyorum dostlarım. Evet, doksan dakika birazdan başlayacak. İstiklal Marşımız bitti.
Well, this is a noisier occasion all round.
Amsterdam Arena'dayız.
Everybody, Jim, knows what's at stake here.
İşte ilk on birimiz ekranlara geliyor.
Well, Peter, knockout competitions require knockout mindsets. There has to be a more dynamic edge to the whole approach, whether from going ahead or applying to going behind.
Evet, bu da Danimarka'nın ilk on biri dostlarım.
This is when the adventure kicks in, and you have to be mentally prepared for A more intense pressure.
Evet, gözler hakeme çevrilmiş durumda. Başlamak için hazırız. Euro iki bin yirmi birinci eleme turu maçı hakemin düdüğüyle Burak Yılmaz'ın pasıyla başladı.
And that gets things running.
doksan dakika başlıyor dostlarım.
Who do you, Jim, see making the difference here?
Başarılar milli takım, başarılar ay yıldızlılar, başarılar gururumuz.
Well, I'd go for Burak Yilmaz because he ticks plenty of boxes. Do this.
Kökçü, Hakan Çalhanoğlu, Zeki Çelik, iyi çıkıyoruz. Zeki, Zeki Çelik, Burak Yılmaz'ı gördü.
He's through. It's Yilmaz!
Burak Yılmaz vuruyor. Kaleci Schmeichel. Burak Yılmaz dar açıdan düzgün bir vuruş yaptı ancak Schmeichel'ı geçemiyor.
No change to the score. Nil nil it remains. That's been drilled forward.
Merih'ten önce Yusuf. Şimdi Skov, Abdülkadir orada ve taç kazandırıyor bize.
What a throw in.
Abdülkadir, Ozan Tufan'la oynadı. Ozan, Ozan kontrol iyi değil.
It'll be a throw-in.
Ozan, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz'e doğru biraz hızlı top.
Çalhanoğlu.
Şimdi Ozan indirdi. Ozan Burak Yılmaz'ı gördü.
Burak Yilmaz. A big chance!
Burak Yılmaz vuruyor ve gol geliyor Burak Yılmaz.
Goal! Turkey!
otuz beşinci dakika.
And Turkey take the lead!
Kaptan Burak atıyor ve bir sıfır öne geçiyoruz Danimarka karşısında dostlarım.
Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in, in utter confusion.
Burak Yılmaz. Harika bir ara pas Burak Yılmaz'a. Hakan Ozan Tufan'a verdi. Ozan Burak Yılmaz'ı harika görüyor. Burak Yılmaz sakince topu filelere bırakıyor. Schmeichel'ı çok soğukkanlı bir şekilde mağlup etti. Burak Yılmaz kaptan attı. bir sıfır öne geçiyoruz otuz beşinci dakika. Oyun yeniden hareketlendi Yusuf Poulsen'in pasıyla Christensen ve şimdi
Turkey take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest. I think they've gone about their business with the opener very much in mind, and this augurs well now.
maç kaldığı yerden devam ediyor. Delaney, Larsen, Eriksen'e doğru Orkun. Son dakikaya girmiş bulunmaktayız.
Delaney,
Danimarka top çeviriyor. Larsen
and it's played forward.
uzun oynadı. Merih karşılıyor. Şimdi Vaz, Yusuf Poulsen.
Goes for goal!
Poulsen vuruyor son anda Mert Günok.
Oh, and with that, the half-time whistle goes.
Ve ilk yarının son düdüğü.
Well, there they are.
Korner kullandırmıyor hakem.
Off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Son saniye olduğu için ilk yarıyı bitiriyor.
It is very, very tight.
Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
İlk yarıyı Burak Yılmaz'ın golüyle bir sıfır önde kapattık dostlarım.
Turkey head into the dressing room pleased with the thought that they have that all-important lead.
Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor.
Analysis to come during the break.
Haydi hep birlikte ikinci yarıya geçelim. Evet, hakemin düdüğüyle ikinci kırk beş dakika başladı dostlarım.
Gets things going for the second half.
Danimarka başlıyor ikinci yarıya.
Turkey.
Evet, ikinci yarıda iki tane değişiklik yaptım dostlarım.
Söyüncü.
Birincisi Okay, Okay Yokuşlu, ikincisi ise Yusuf Yazıcı'yı oyuna dahil ettim. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor.
Çalhanoğlu.
Hakan geriye döndü. Merih.
Yokuş.
Okay. Zeki Çelik'e doğru. Zeki Okay Yokuşlu şimdi.
Tufan.
Ozan Tufan. Umut. Ozan. Yusuf Yazıcı vuruyor. Dışarıya gitti Yusuf. Çok sert vurdu.
Was a matter of inches. Oh, how close was that to going in?
Az farkla dışarıya gidiyor Yusuf Yazıcı'nın şutu.
It only required the smallest of tweaks. Someone looks like he's in need of protection here.
Umut Meraş.
Yeah, and having played his part in the goal, a tightening up was inevitable.
Umut. Çıktı o karambolden Hakan. Şimdi Hakan'dan Yusuf Yazıcı.
Yazici.
Yusuf verdi.
Under.
Cengiz Ünder ve gol!
Has a hit! Sticks it away!
Cengiz Ünder.
Two up now, and they are cruising.
yetmiş dördüncü dakika Cengiz Ünder'in golü geliyor. Ve iki sıfır öne geçiyor milli takımımız dostlarım.
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
Cengiz Ünder'in golü.
Well, he always had the measure of the keeper there.
Hakan burada Yusuf Yazıcı.
Such confidence and composure.
Yusuf'un pası. Cengiz Ünder'in golü. Harika bir asist Yusuf Yazıcı'dan. İşte Yusuf Hakan'dan aldığı topu müthiş bir şekilde Cengiz'e veriyor ve Cengiz karşı karşıya plase ile bitiriyor. Cengiz'in attığı golle skoru iki sıfıra getirdik ve oyun yeniden
Turkey get themselves a two-goal cushion.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
hareketlendi dostlarım. Artık Danimarka var gücüyle hücuma çıkacaktır. Bunu değerlendirmek istiyoruz.
Surely they'll manage one or the other.
But there's going to be another change here.
Well, he's worked so hard for his side, uh, as you would expect, but
Mert Günok. Mert, Ozan. Hakan'dan şimdi Yusuf'a.
Yazici.
Yusuf Yazıcı. Burak Yılmaz.
And here's Burak Yilmaz.
Burak Cengiz'i gördü. Cengiz vuruyor. Son anda Schmeichel.
It's broken loose. And they've been caught out here.
Cengiz aldı yine topu. Cengiz ortası.
Here it comes. Eriksen plays it forward.
Højbjerg. Højbjerg switches it towards the other side.
Sol şimdi son bir atak şansı.
Look at the defender bombing forward.
Bir orta.
And a header! It's in!
Maalesef topu ağlarımızda görüyoruz.
Deep, deep into injury time!
doksan artı birinci dakika Danimarka Andersen'le farkı bire indiriyor.
A great delivery and a finish to match.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Andersen'in golü fark bire indi dostlarım.
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
Cenk Tosun, Ozan Tufan,
Denmark give themselves a chance of a fairy tale finish.
temkinli ve dikkatli olmamız lazım. Okay Yokuşlu ve doksan dakika bitiyor.
And that is that.
Birinci eleme turunu Danimarka'yı mağlup ederek geçiyoruz dostlarım.
So that's the first round done, and on we go. What do you take away from it all, Jim?
Well, the result matters more than the performance.
Evet. Müthiş bir sevinç var.
This team can grind and keep grinding.
Euro iki bin yirmide Türkiye son hızıyla yoluna devam ediyor. Evet, bakalım bir sonraki rakibimiz kim olmuş? Birinci eleme turunda diğer maçlar şu şekilde. Belçika sıfır, Portekiz iki, iki sıfır mağlup etmiş Belçika'yı Portekiz. İsviçre Avusturya'ya bir sıfır uzatmalarda mağlup olmuş. Almanya Rusya'yı iki bir mağlup etmiş. Çek Cumhuriyeti İspanya'yı dört ikilik skorla geçmiş. İskoçya Polonya'yı iki sıfır mağlup etmiş. İngiltere Fransa'yı bir sıfır mağlup etmiş. Hollanda Slovakya'yı dört sıfır mağlup etmiş. Ve biz de Danimarka'yı iki bir mağlup ediyoruz. Bir sonraki rakibimiz bakalım kim olacak? Ve bir sonraki rakibimiz dostlarım Euro iki bin yirmi çeyrek finaldeki rakibimiz Hollanda oluyor. Hep birlikte Hollanda maçına yine müthiş bir atmosferle yolumuza devam edeceğiz. Hollanda maçında görüşmek üzere diyorum dostlarım. Videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın, iyi seyirler dilerim.